Herkese merhabalar, ben yakın kampüs nokta com'dan Erol Mesut Gün. Öncelikli olarak sizi tebrik etmeme izin verin. Python serisinin ilk modülünü bitirdiniz. Bu da giriş modülüydü. Giriş modülünde neleri ele aldık? İşte genel olarak print, veri tipleri, veriler, değişkenler, bunlardan bahsettik. Peki eğer e, şu ana kadar öğrendiklerinizi bir şekilde pratik etmek istiyorsanız o zaman şöyle bir şey yapalım diye düşündüm. E, ben bir size bir quiz gibi ya da bir test gibi bir şey oluşturdum ve eğer siz de bu testi alıp ne kadar öğrendiğinizi ölçmek ve anlamadığınız konularda da tekrar geriye dönmek isterseniz diye bir test e, oluşturdum. Bunu bundan faydalanarak isterseniz kendinizi test edebilirsiniz. Aynı zamanda cevaplarınızı da Yakın Kampüs'ün Facebook yazılım grubuna e, paylaşabilirsiniz. Ya da anlamadığınız soruları ya da kendi cevaplarınızı belki paylaşmak istersiniz. Onun için de Facebook'taki yazılım grubunu kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki kodlara nasıl erişebilirsiniz ya da bu teste nasıl erişebilirsiniz? Bunun için de GitHub ismi verilen bir repository e, kullanacağım. Öncelikli olarak şunu söylememe izin verin. GitHub ücretsiz ve kendiniz de bir tane repository oluşturabilirsiniz eğer isterseniz ileride. Ama şimdilik isterseniz benim oluşturduğum repository'den e, verileri, daha doğrusu dosyaları almaya çalışalım. E, bu repository dediğimiz yapının içerisinde aynı zamanda eğitim süresince geliştirdiğim dosyaları da koymaya çalışıyorum. E, aynı şekilde oradan da bunları da indirebiliyorsunuz. E, bu kadar konuştum ama bir şey daha eklememe izin verin. O da şu. E, bugün günlerden yirmi üç Temmuz iki bin yirmi. Dolayısıyla şu ana kadar oluşturduğum kurs, kurs materyalini e, görebilirsiniz Git'te. Zaman içerisinde yeni konuları ele aldıkça oralara eklemeye devam edeceğim. Dolayısıyla zaman içerisinde belki tekrar güncellemeniz gerekebilir. E, Git'in yaptığı şey, e, eğer çok fazla tasarımcı, çok fazla geliştirici aynı anda bir projede çalışıyorsa e, bu kullanıcıların bu ortak veri deposuna ya da daha doğrusu kod deposuna ulaşmasını sağlıyor ve aslında etkin kullanıldığı zaman e, A kişisinin yaptığı değişiklik B kişisinin ortamında da e, bir şekilde hayat buluyor. Dolayısıyla bu senkronizasyonu sağlıyor. Nasıl ulaşabilirsiniz? github nokta com adlı sayfaya gidin. Bu sayfaya gittikten sonra eğer herhangi bir üyeliğiniz yoksa büyük ihtimalle buna benzer bir ekran sizi karşılayacaktır. E, ben de incognito sayfada açtım ki e, herhangi bir kayıt yaptırmadığımı göstermek için. Büyük ihtimalle bu şimdi göstereceğim adımlar için de bir üyeliğe ihtiyaç duymayacaksınız. Ne zaman ki kendi repository'nizi oluşturmak istiyorsunuz ya da belki ileride repository'lere eklentiler yapmak istiyorsunuz. Çünkü bütün mantık bunun üzerine kurulu aslında. Kodları bir depoda tutmak ve zaman içerisinde bunu değiştirebilmek ya da e, oradan değiştirilmiş olan içeriği tekrar edinmek. Dolayısıyla zaman içerisinde kendi hesabınızı oluşturmanız gerekebilir. O ayrı bir konu. Ben şu an sanki hesabınız yokmuşçasına e, burayı anlatacağım. Buradaki arama çubuğuna gelip Yakın Kampüs yazarsanız eğer Bakalım. Şöyle yazalım. Yakın Kampüs. E, bunu yazdığınız zaman çeşitli yerlerden, mesela bakın e, Erdem Pirci diye birisi Yakın Kampüs'le ilgili bir şey paylaşmış. Burada da birkaç tane daha var. Bunlar da benim kendi zaman içerisinde kullandığım repositoryler ama bu kurs için, daha doğrusu özellikle bu eğitim serisi için burada gördüğünüz Yakın Kampüs slash Python eğitim isimli repository'e ulaşacağız. Bastığınız zaman böyle bir görüntü sizi karşılayacaktır. Zaman içerisinde buradaki detaylar değişebilir. Çünkü ben en son değişi, değişimi iki saat önce yaptım. Tabii ki yirmi üç Temmuz itibariyle değil de siz bunu yirmi beş Temmuz itibariyle bakıyor olsaydınız belki iki gün diyecekti. Ya da belki o zaman yeni bir update yaptıysam o anın tarihine göre size bilgi döndürecekti. Bu linke basıp Python eğitim serisinin repository'sine ulaştığımız zaman yapacağımız ilk şey tabii ki bu repository'yi download etmek. Çünkü kendi bilgisayarınızda bunun bir kopyasının oluşması gerekiyor. Bunun için de şurada gördüğünüz kod yazan yere gelip butona basarsanız eğer size üç farklı bir yöntemden bahsediyor. İlk yöntem burada gördüğünüz download zip yöntemi. Ben şu an Windows kullanıyorum ama Mac'te de büyük ihtimalle download zip olarak gözükecektir. Buna bastığınız zaman dosya otomatik olarak indirilmeye başlayacak. Sonrasında dosyayı artık nereye indirdiyseniz bakalım. Ben de downloads'un içine atmış. E, zipli halde görebiliyorum. İşte nereye taşımak istiyorsanız, mesela diyelim ki masa üstüne taşımak istiyorum. Masa üstüne sürükleyip bırakın. Ondan sonra da kurulumunu buraya yapabilirsiniz. Bunu da nasıl yaparsınız? Sağ klikle basılı tutarak sürükleyip bıraktığınız zaman ayıkla diye bir şey çıkıyor. Ben de Türkçe e, bilmiyorum, extract olması lazım. Normalde İngilizce karşılığı. Ayıkla dediğiniz zaman dosya direkt buraya oluşturulmuş olacaktır. İki çift tıklayarak bakabilirsiniz içerisine. Burada e, birazdan bahsedeceğim içerik mevcut. E, dersler gördüğünüz gibi modüller halinde organize edilmiş durumda. İlk sıfırıncı videodan dokuzuncu videoya kadar olan kısmı bir giriş e, modülü olarak adlandırdık. E, derslerin kendi içlerindeki kullandığım notebookları tabii ki böyle çift tıklayarak değil ama e, Anaconda üzerinden birazdan açacağız ve gözlemleyeceğiz. E, onun dışında e, bahsedebileceğim ikinci bir indirme yöntemi de tabii ki eğer biraz daha farklı bir yöntemle daha profesyonel bir girişimde bulunmak istiyorsanız e, GitHub Desktop diye bir uygulama var. Bunu indirerek de aynı şekilde bilgisayarınızda e, bu repository'nin bir kopyasını bulundurabiliyorsunuz. Bakayım bende şu an hala hazırda var mı? Çünkü indirdiğimi hatırlıyorum ama e, galiba yok. Neyse, bu tool üzerinden de yine aynı şekilde GitHub'la uğraşabiliyorsunuz. Bir diğer yöntemse eğer Mac kullanıyorsanız terminal, eğer Windows kullanıyorsanızsa C M D yani komut sistemi üzerinden de şunu yapabilirsiniz. Şurada gördüğünüz linki kopyalayabilirsiniz. Bunu yapmak için şuradaki ikona basın. Sonrasında repository nereye kurulmak istediğine göre o adrese gidin. O adrese gitmek için de C D dedikten sonra artık Şimdi bakalım e, hangi e, klasörler var. E, şu an bulunduğum konum ve onun altında desktop diye bir yer var. Desktop'a gidiyorum. Sonrasında da git clone yazdıktan sonra, yani klonlamaktan geliyor. O yukarıda demin aldığımız linkteki gördüğümüz kısmı, yani şuradaki kısmı yapıştırarak Enter'a basarsanız eğer klon edildiğini söylüyor. Artık desktop'a gittiğim zaman yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bu da demin zip ile e, almıştım. Bu da bir önceki kullandığım, daha doğrusu şimdi kullandığım git clone komutunun sonunda oluşturulan klasör. İkisi de aynı şeyi işaret ediyor. İkisi de aynı e, dosyayı tutuyor. Çünkü şu an burada gördüğünüz repository'nin içerisinde ne varsa bir benzerini de e, bilgisayarıma indirmiş oldum. E, bunu yaptıktan sonra size gösterebileceğim şey şu. İsterseniz e, şu ana kadar yüklediğim e, repository'deki e, kodların ne iş yaptığını görelim. Anaconda'yı çalıştırıyorum şu an. Anaconda açıldıktan sonra burada her zaman yaptığımız gibi notebook'umuzu çalıştıralım. Dosyamızı nereye kaydetmiştik? Repository'mizi desktop'un altında. Artık hangisini, hangi yöntemle yaptıysanız Python eğitim diyelim. Tıklayarak Jupyter Notebook'ların olduğu yere e, yöneliyorum. E, diyelim ki veri tipleri. Veri tipleriyle ilgili şu ana kadar derste anlattığım kaynağın, kullandığım da kaynağı anlatma, daha doğrusu şu ana kadarki dersi anlatmak için kullandığım kaynağın bir kopyasını buraya bıraktım. E, burada görebiliyorsunuz size kursu anlatırken kullandığım içerikleri. Yine aynı şekilde kendiniz çalıştırabilirsiniz. Mesela e, buradaki bir buçuğu işte atıyorum üç nokta beş gibi bir şey değiştirebilirsiniz. sekizle değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin kendi kullanımınıza kalmış bir şey. Bu arada şöyle bir şey var. Ben e, bu repository'yi oluştururken şöyle bir kural koydum. Sadece ben değiştirebiliyorum içeriğini. Başka sizler değiştiremiyorsunuz. Dolayısıyla bu da şu anlama geliyor. Kendi sayfanızda, kendi Jupyter Notebook'larınızda aynı kaynak e, notebook'unu kullanmanıza rağmen yaptığınız değişiklikler sadece sizin kendi bilgisayarınızda etki gösterecektir. İnternetteki e, o repository'nin yapısını değiştirmeyecektir. Çünkü benim oluşturma şeklim bu şekildeydi. Eğer biz beraber bir şey geliştiriyor olsaydık o zaman o size izni verirdim. Siz de dolayısıyla onu aktif bir şekilde değiştirebiliyor olacaktınız. Bu uygulama için herhalde bu hakkı vermek gerekli değil çok açıkçası. Sizin sadece indirmeniz yeterli olacaktır. Kendi kendinize, kendi bilgisayarınızda test edebilirsiniz aynı zamanda o ana kodu değiştirmeden. Ee, dediğim gibi şu ana kadar e, yazdıklarım hatalarla beraber, mesela bakın şimdi şuralarda bazı hatalar alıyoruz. Ben bunları kasıtlı olarak bıraktım çünkü e, dersi anlatırken de aynı zamanda nelerin yanlış olduğunu da göstermeye çalışmıştım. Dolayısıyla aa burada hatalar varmış gibi şaşırmayın. E, bu kasıtlı olarak yapılmış bir şeydi. E, bunu kapattıktan sonra tekrar Klasörümüze yönelelim ama bu sefer size test, e, test uygulamasını göstermek istiyorum. Her modülün altında böyle testler olacak. Bunları quiz gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz ama eğer e, pratik etmek için bir kaynağa ihtiyaç duyuyorsanız ya da nereyi tam olarak anladığınızdan emin değilsiniz ama test etmek istiyorsunuz ama aklınıza örnek gelmiyorsa burada kullandığımız e, test Jupyter Notebook'unu kullanabilirsiniz. Öncelikli olarak tekrardan bahsetmek gerekirse burada herhangi bir hücreyi seçtiğim zaman eğer burada Markdown yazısı görüyorsak ya da şöyle e, bold edilmiş yazılar görüyorsak bunlar tabii ki kod değil. Bunlar sadece başlıklar. Organize etmek için bunları koydum. Mesela bir örnek bakalım. Diyor ki sayı operasyonları başlığının altında aşağıdaki hücrelerde, hücreler dediğim kısımlar buralar, şuradaki baloncuklar. Şu hücrelerde, pardon hücrelerde şu işlemleri print komutunu kullanarak ekrana yazdırın diyor. E, normalde şuna dikkat edin. Bazı satırlarda böyle e, diyez işaretiyle başlayan yapılar var. E, diyez işareti hatırlayacağınız gibi command out dediğimiz, yani aslında herhangi bir koda etkisi olmayan ama kodu okuyan insanların anlaması için kullanılan pasif kodlardı. Dediğim gibi burada ben atıyorum bir örnek de yapmış olayım bu vesile. üç ve ikinin toplamı için toplamını bu alana yazdırın diyor ve print de yazdırın diyor yukarıda da. Dolayısıyla ne yapmanız gerekecekti? Print yazdıktan sonra parantez açıp kapatıp üç artı iki yapmanız gerekiyor. Bunlar tabii ki ısınma e, örnekleri olduğu için kolay. Onun için e, yanlış algılamayın. İlerlerde daha zorları da gelecek. Biraz daha aşağı inerseniz göreceksiniz zorlarını. E, bunu yaptığınız zaman gerek Control Enter olsun, gerek Shift Enter olsun, bastığınız zaman sonucu beş olarak alıyorsunuz. Tabii ki yukarıda command out dediğim şu gri olarak gösterilmiş ve başında diyez olan kısımdan herhangi bir etkisi olmuyor. Her zaman söylediğim gibi bu sadece size e, ya da kodu okuyana bir bilgi verme niteliği taşıyor. Herhangi bir aktif bir yapısı yok. Pasif olarak duruyor. E, bu tarz örnekleri bu şekilde e, ele alacağız. E, bunları isterseniz öncelikli olarak kendiniz yapmaya gayret edin. E, burada mesela bazı sorular var. Atıyorum. Demişiz ki A eşittir, A eşit midir B sorgusunun cevap olarak ne döndürür diyor. Tabii ki siz cevabı buraya yazdığınız zaman cevap yazacak. Ben sadece sizin kendinizi test etmenizi de istiyorum. Yani soruya cevap vermeden önce bakarak e, cevabı doğru bulup bulamadığınızı da aslında kendinizi de bir test edin isterim açıkçası. E, bunun haricinde bahsetmek istediğim bir diğer şey ise o da şu, aralarda böyle yazılar var. Onlara dikkat edin bu arada. E, çünkü mesela buradaki sorunun cevabını belki yani bu, bu kısım için geçerli değil ama bazen aralarda gördüğünüz şöyle yerler e, buradan itibarenki sorular aslında burada tanıtacağımız verilerle alakalı olacak. Şöyle örnek göstereyim. Biraz e, eğer şey yapmadıysa, kafanıza oturmadıysa neyi kastettiğim. Mesela listeler kısmında iki ayrı bölüm var. İlk kısım için, ilk burada gördüğümüz beş tane kutucuk için ya da hücre için bu yukarıda gördüğünüz değişkeni kullanacaksınız. Aşağıda gördüğünüz şu üç kutucuk için ya da hücre için ise burada gösterdiğim ikinci bir liste var. Onu kullanacaksınız. Gözden kaçırmayın lütfen. Aradaki uyarıları da okuyunuz.
Ee, bahsetmek istediğim bir diğer şey ise şu. Ee, bazı yerlerde mesela şurada yazılar kısmında string variable eşittir, pardon string var eşittir yakın kampüs diye bir atama yapmışım. Ve sonrasında sizden Ü harfinin indeks konumunu kullanmadan döndürmenizi istemişim. Aralara böyle bazen ipuçları sıkıştırdım. Çünkü e, Python dersinin başındayız, kabul edelim ki. Bazen indeks dediğim zaman neye referans verdiğimi e, ya da bazı yerlerde e, şöyle hani zor sorularda da e, ipuçları verdiğimi göreceksiniz. E, bu size yardımcı olması maksadıyla eminim ki ilerleyen quizlerde artık belki bunlara bile ihtiyaç kalmayacak. E, onun için şu an sadece ısınma turlarındayız. Bunu da kabul ederek e, yaklaşırsanız sevinirim. E, bir, bir son bir tane daha konudan bahsetmek istiyorum. Mesela şu örnekte gördüğümüz gibi beşi dört ile çarpın demişim. Başında bir tane e, diyez işareti var. Ama mesela şu hücrede ise bir tane burada diyez işareti var, bir tane burada diyez işareti var. E, bunda nedeni şu, bazı sorular pratiğe yönelik. Yani mesela üç ile ikinin toplamını bu alan içerisinde bana print'te bastır diye söylemişim. Ama bu kısımda ise iki artı üç artı dört nokta yedinin toplama işlemi neticesi hangi veri tipindendir diyorum. Bunu belki kod olarak yazıp çalıştırmak konusunda hata alabilirsiniz. Dolayısıyla bu ikinci diyezin yanına cevabınızı yazın. İşte atıyorum eğer boolean tipi olduğunu düşünüyorsanız boolean yazın. Eğer ne bileyim e, dictionary olduğunu düşünüyorsanız dict yazın. Neyse artık. E, dolayısıyla burada yazacağınız kodu dict yazarsanız mesela sadece hata döndürmeyecektir ama yani bazı yerlerde özellikle aşağıda mesela bir tane örnek buldum. Mesela ünlem ve not hangi senaryolarda birbirinin yerine kullanılmaz diye söylüyor. E şimdi buraya ne yazarsanız, atıyorum şu durumda kullanılmaz yazarsanız ve bunu run ederseniz böyle hata alacaksınız. Bu çok normal çünkü kod tipi bir hücre olduğunu söyledim. Dolayısıyla bu tarz durumlarda başına diyez koyup run edin. Herhangi bir hata almazsınız ama en azından cevabınız da burada saklı kalmış olur diyelim. Şöyle bir bakalım e, sorulara, eğer başka bir eklenti yapmam gereken bir şey var mı diye. Yani görünen o ki e, herhangi bir eklenti yapmamı gerektiren bir durum yok. Ama eğer sizin herhangi bir sorunuz varsa lütfen bunu e, Facebook'taki yazılım grubuna paylaşmayı unutmayın. E, yardımcı olmaya çalışırız, öyle söyleyeyim. E, burada bir tane soru vardı aklımda. E, onu da hemen e, görmüşken şimdi söyleyeyim. Mesela bu soruda e, köşeli parantez, süslü parantez ve normal paragraf, e, pardon parantez, normal parantez işaretlerinin hangi veri tipleriyle eşleştiğini sormuşum. E, burada her, her ne kadar sorunun içerisinde sorulmasa da mesela iki tane kesme işaretinin string tipine delalet olduğunu söyledim. Ama siz buraya mesela sallıyorum şu an. İşte bu set tipi, bu ne bileyim boolean tipi gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Onun için bıraktım buraya. Cevaplarınızı lütfen buraya yazınız. Ee, ilk testi bu şekilde yapmış olalım. Eğer sizin de tavsiyeleriniz varsa, belki daha fazla pratiğe yönelik ya da daha büyük bir parça, daha büyük bir kod parçası olarak düşünmek isterseniz, böyle küçük küçük hücrelerdense bu tarz tavsiyelerinizi de tabii ki Facebook'taki yazılım grubuna bırakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda ve bir sonraki modülde görüşmek üzere.